Kaymakam yani sadece biz demiyoruz buna. Bak, tabii bak.
Bu figürler 12 burcu
Yapıştıracaksın. Kes kopyala yapıştır, siz de çok biliyor.
Güzel, harika.
İzni verdiler. Şimdi Hasankeyf gerçekten insanlık tarihi açısından çok önemli bir yer. Arkeolojik kazılar henüz bitmediği için Beli civarında mükemmel çinilerle bezeli olduğu.
Adam Çin'den geldi, burayı görüyor. <laughs> Ben daha ilk defa.
Sayın Valim,
Gençleşelim diye bunu yapıyoruz. Başkanım لا يروحون يقولون.
O geçti Sayın Valim. Bir şey olmaz.
Yüzyıl Küfi eseri standart burayla ilgili. Cami bu şekilde devam ediyor.
Çok hassas, çok hassas bir taş.
Bunların biçimde ben biliyorum. Taşlar birbirine geçirmeniz lazım. Çok zor.
Yok abi yok ben.
Sürekli değil de arada bir değil. Ufak bir kapı.
Gördüğünüz gibi bakın duvar, girişi de bakın şurada küçücük.
Ama
Roma dönemine tarihleniyor. Bir fakat şu anda sadece ama tabii bilecek şu anda bir
Rahatlıkla bulursun. Nerede yaşıyor?
Yoruldunuz zaten. Güven bana diyor. Güven güven. Burada bir Hasankeyf'i tekrar bir. Evet. Burada bundan milden yapmışlar. Yani aslında başlı.
Halbuki aslında HES'ler artık dünyada terk edilen bir sistem değil mi?
Yani şimdi
Bu hidroelektrik santraller artık.
HES'lere şahsen karşı değilim ama HES yapılırken 1950'deki projesini uyarlamaya karşı.
Benziyor değil mi? Vallahi o bugün şey giymişti, İngiliz bayrağı giymişti ya. Karıştırdım, niye yok?
Tarihte Hristiyanlığı ilk kabul olur. Orayı görebilirsiniz.
Marketten geçelim. Bunu en iyisi şu.
Güzel olmuş.
Ya nerede kalıyor buraya?
Sana getiriyorum.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol. Hadi bak. Kemal Baytaş, Türk Tarım Başkanımız, daha önce geldik biliyorsun. Evet. Heh, gelmiştik daha önce. Tanıdıklar alalım ben seni.
Hoş geldiniz efendim.
Geldi bak. Gel. Tanıştık. Genel sekreter.
Bakımı sayesıyla.
Eski durumunda biliyoruz, şimdiki durumunda biliyoruz. Elinize. Hep beraber.
Sonra biliyorsun başımıza neler geldi.
Hep beraber. Bak.
Bu kapıda evet. Dün. Bakalım bugün 2000'e yakın olacak. Ne yapayım? Bunlar nasıl? İyi olsun. Sayın Table afterwards, bro. Yani insanlar muayyen günleri var. Yani some of them
Şu suydu ve buraya gömüldü.
Buranın reisi
Bir taraftan giriyorlar.
Geldim kiliseye, geldim sizi gördüm. Sağ olun.
Sayın her geldiğim bir arada bir şey
Dini liderlerinin inançlar arası hoşgörü, dayanışma, dostluk ilişkilerine çok değerli katkıları, çalışmaları olduğunu biliyoruz ve takdirle izliyoruz. Ben bunun bir nişanesi olarak Türk Tanıtma Vakfı'nın size bir şükran belgesini sunmak istiyorum.
Bence herkes barış istiyor. Barış iki taraftan da olsa, cani gönülden çıksa, herkes zaten devamlı biz ruhaniler ülkenin selameti için dua ediyoruz. Belki Allah bazılarının duaları kabul etti. İşte bu barış şimdi meselesi başladı. İstiyoruz. Fakat gördüğünüz gibi var mesela. Şimdiye kadar mesela burada kocaman tarihi bir manastır Süryanice dili burada konuşuluyor. Yasaktır. Ne zamana kadar bilmiyoruz.
Nerede yasak?
Burada yasaktır. Öğrencilerimiz var, devlet okullarında okuyorlar. Sabahleyin götürüyoruz, akşam geri getiriyoruz. Burada sadece şey olarak, yurt olarak kalıyorlar. Yani devletimiz, hükümetimiz sakin olursa, barış içinde olursa hepimiz o barışın zevkini yaşayacağız. Olmazsa hepimiz huzursuz.
Tarih.
Ona niye veriyorsun?
Hacı da burada mı hacı? Öyle bir istek var ama hala değil. Bak Almanya şeyi.
Evet, efendim çok memnun olduk.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizi unutmadığınız için teşekkür ederim.
Şeref verdiniz. Çok memnun olduk.
Çok sağ olun.
Başarıyla inşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Sonra seninki de var. Buyurun. Siz görüştünüz mü? Geçin buyurun. Aa, merhaba kaymakam. Eski valimiz. Sağ olun, merhaba. Buyurun. Buyurun efendim. Misafirler buyurun. Sağ olun. Hadi buyurun efendim.
Herkes çok büyük bekliyor. Onun için umuyorum ki barış süreci kesinleşir ve herkes huzura kavuşur. Ekonomik yönden de inanıyorum ki Doğu ve Güneydoğu çok büyük ekonomik hamlelere vesile olur. Öyle olunca o zaman burası kalkınır. Kalkındığı zaman insanların başka yere göç etmesine gerek kalmaz. Ve böylece kendiliğinden yöremiz kalkınmış olur. Diyarbakır'ın ruhunu İstanbul'a taşıyamayız. Onun için Diyarbakırspor Diyarbakır'da bir Süper Lig'e çıkmalı ve orada yaşamını sürdürebilmeli ki Diyarbakırlarla beraber yaşasın. Ve Diyarbakırspor Süper Lig'e yoluna Diyarbakır'da devam etmeli.
Veli! Öyle mi? Bizden mi geldi? Burada tanıtım ve turizm bürosu yapacağız. Bir zabıta koyacağız, bir de bir erkek bir bayan. Birisi kuru yemişçi olsun, bir de sanatçı olsun.
Midyat bir dünya şehridir. Midyatlılar Midyat'ın kıymetini bilsinler. Ne zaman ki buradan ayrı düşerler ki Allah ayrı düşürmesin, o zaman bu kentin kıymetini bilirler. Belediye başkanımız benim aziz dostumdur, kardeşimdir. Her geldiğimde burayı daha değişmiş görüyorum, daha modernleşmiş görüyorum. Bu barış süreciyle birlikte Midyat'ın da Türkiye'nin de geleceği daha aydınlık olacak. Çözüme, barışa hayır diyebilmek mümkün değildir. Çözümsüzlüğün, olumsuzluğun müşterisi yok. Türkiye barış istiyor.
Geriye Aynı bizim dört yolda bizim hammallar işi gücü olmuyor.
Ya o da iyi, fotoğraflıyorlar, şey yapıyor.
Süreç muhteşem. Çıkınca biz yine yoğurt pazarı sorduk ki ya ne yoğurt pazarı? Burası neresi? Burası.
Tabii canım. Evet. Ya ne güzel yani, harika.
Bu 150 yıllıktır. Mağaralar var ama daha düzenli, daha öyle.
Şimdi biz buraya geldik, buraya talip olduk. İşte para mara meselesi. Sonra şeyimiz de almak istedi ama.
Şivan Perver, bak Deniz gezmiş.
Ver 2 milyon dolar vermem diyor. Bak şimdi bunun daha devamı var, aşağısı var bunun daha.
Yani ben demek
Sarnıç değil mi buralar?
Bu büyük sarnıçtı.
Sarnıç.
Yani
Emre düşünmüşler.
ne mutlu ki buralıyız, ne mutlu ki bu güzel insanların hemşerisiyiz.
Çok şanslısınız. Gerçekten şunu söylüyorum. Mardinli olmak, Mardin kültürünü taşımak çok önemli bir ayrıcalıktır. Tarih, kültür, inanç, hoşgörü, sanat hepsi burada var. Ve şimdi bunlar birer birer canlanıyor. Geçmişten aldığımız emanetlerimiz olarak değerlendiriyoruz. Gelecek kuşaklara aktarıyoruz. Sağ olsun kaymakamımız, belediye başkanımız ve sizler Midyatlı vatandaşlarımız gerçekten Midyat'ı çok güzel yerlere doğru götürüyorsunuz.
Özellikle bu tür eserlerin kazanılması noktasında Sayın Valinin fikirleri bize önderlik yaptı.
Mardin'e ilk sefer geliyorum ama çoktan beri Mardin'in ismini duyuyorum. Bundan dolayı bu sefer de benim için çok güzel bir şeydir. Ayrıca Türkiye'de pek çok ile gittim. Gittiğim her ilde de hedefimiz var. Yani Çin ile o il arasındaki işbirliği ilişkileri pekiştirmek istiyorum.
通过和平对话的方式。
Her ülkede yani problemler vardır. Ümit ediyorum ki diyalog biçimiyle istikrara sağlayabilir ve halklar barış içinde güzel bir yaşama uğraşabilir. Ben Mardin'e geldikten sonra fark ediyorum ki yani bir yandan barış, bir yandan da yani çatışma vardır. Biz zaten çatışmadan da acı duyuyoruz. Biz de ümit ediyoruz ki yani bu bölgede bütün halkı yani barışa ulaşabilir ve mutlu yaşamını yakalayabilir.